beni güzel hatırlar. Bunlar son satırlar. Farz et ki bir rüzgardım, esip geçtim hayatından Ya da bir yağmur, sel oldum sokağında. Sonra toprak çekti suyu, kaybolup gittim. Belki de bir rüyaydım senin için. Uyandın ve bittin. Beni güzel hatırla. Çünkü sevdim seni ben. Her şeyini. Sana sırdaş oldum. Dost oldum. Koynumda ağladım. Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün. Kınamadım. Alışıktım vefasızlığa. El oldum. Aldırmadım. Beni güzel hatırla. Sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece. Çoğunu okutmadım. Günahını, sevabını içimde sakladım. Sessizce gittim. Senden öncekiler gibi sen de anlamadın. Beni güzel hatırla. Gülüşümü Gözlerimi sonra sesimi bıraktım En güzel şiirleri okudum Gözlerine baka baka Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye Vedalar bıraktım duraklarda Ne ararsan bir sevdanın içinde Fazlasıyla bıraktım ardımda Beni güzel hatırla Dizlerimde uyuduğunu düşün Saçını okşadığımı üşüyen ellerini ısıttığımı Mutlu olduğun anları getir gözünün önüne Alnından öptüğüm dakikaları Birazdan kapını çalan kişi olabileceğimi düşün Şaşırtmayı severim biliyorsun Bu da sana son sürprizim olsun Şimdi Seninle yaşanan günleri Ateşe veriyorum Beni güzel hatırlar diyor